Evet çocuklar merhaba. Bu dersimizde telif haklarından bahsedeceğiz. Bu konuya aslında şeyden geldik. Dijital yurttaşlıktan bahsettik. Etikten bahsettik. Yavaş yavaş aslında bu konuya hazırlandık. Bu da aslında o diğer konulara benziyor. Bağlantılı biraz da. Telif haklarında bakın burada bir sorumuz var. Daha önce telif hakkı ifadesini duydunuz mu? Sizce ne anlama geliyor olabilir? Telif hakları. Neyle ilgili olabilir acaba? Mesela şöyle bir şey olabilir mi? Mesela diyelim sen büyüdün diyelim. Sinemada meraklısın. Özellikle yönetmenlik konusunda da. Yönetmen oldun. Filmler çekiyorsun. İşte sanatçılar anlaşıyorsun. Aktörlerle, aktrislerle artık. Bir hikayem var. İşte senaryo yazılmış. Onu görsele dökülmüş. Videolar çekilmiş. Montajlar yapılmış. Artık senin yönetmenin olduğun film hazır. Sinema salonlarıyla anlaşmışsın. İşte X tarihinde yayına gösterime girecek. Diyelim ayın 10'unda, ocağın 10'unda atıyorum. Ama ocağın 5'inde senin filmin ortalarda dolaşıyor. İnternet ortamında, sanal ortamda. Şimdi ortada bir yanlış, mesela telif hakları bununla ilgili olabilir mi? Yani senin sana ait bir şeyi başkası yayınlamış, senden habersiz. Böyle bir şey olabilir mi acaba? Bir kitap yayınladın. Korsana basılmış. Düşünsene. Senin yayın evin yazmamış o. Senin yayın evin basmamış o kitabı. Öyle düşün. Anlaştığın yayın evi daha doğrusu. Belki de yayın evi. Neyse. Bakın burada görselimiz var. Burada aslında resim bize bir şeyler anlatıyor. Bakın. Bir çocuğumuz, öğrencimiz diyelim, kişi ya da. Bakın bir şey ortaya koyuyor. Bir ürün ortaya koyacak. Belki bir yazı yazacak. Bakın aynı burada olduğu gibi. Sonuçta bir üretimi var. Belki bir makale yazacak diyelim. Bir bilgi paylaşımı sunacak diyelim karşıdakilere. Bir müzik yapacak çocuğumuz kendisine ait. Bir şey üretecek yani. Ses, müzik konusunda. Bakın bir resim konusunda. Burada da yine de üretim var. Kendine ait bir şey. Bakın üretmiş ya da çalışıyor, üretmeye çalışıyor. Renkleri kullanarak, boyaları kullanarak. Bakın burada başka bir kişi var. Bakın fotoğraf makinesi kullanarak bir fotoğraf çekiyor. Fotoğrafta bir şey üretmiyor. Sonuçta fotoğraf makinesi evet çekiyor fotoğrafı ama sonuçta sen çektiriyorsun makineyi. Senin istediğin açıda, senin istediğin saatte, zamanda, yerde. Yani kontrol sende. Ki fotoğraf makinesi iradesi yok. O zaman üretimi sen sağlamış oluyorsun. Fotoğraf bir telif hakkına konu olabilir mi acaba?
Bir kitap, az önce söylediğim gibi bir video olabilir mi? Evet, daha önce çizim, karikatür, şarkı sözü gibi sizin tarafınızdan üretilen bir ürün oldu mu? Şu an belki hayır diye olabilirsiniz bu soruya. Ama şöyle diyelim, başka bir soruyla karşılık verelim buna da. Neden olmasın yani? Şu ana kadar olmamış olabilir. Yani gelecekte çok kısa zamanda da olabilir, uzun bir zamanda da olabilir. Neden olmasın? Tabii üretmek zor bir iştir. Zor bir iş. Sancılı bir iş. Bir şairin şiiri üretmesi kolay değildir. Bir yazarın kitabı yazması, bir çiftçinin bir tarlasındaki üretimi, bitki üretmesi kolay değildir. Bir hayvancılıkla uğraşan bir kişinin hayvanı büyütmesi kolay değildir. Aynı şekilde bir resmin çizilmesi kolay değildir. Bazılarına kolay gelebilir. O ayrı mesele. Genel itibariyle söylüyorum. Yani orijinal bir şeyler yapmak, özellikle daha önce yapılmamış bir şey yapmak, özgün dediğimiz yani diğerlerinden farklı. Bir ses olabilir, bir müzik olabilir, bir resim olabilir, bir malzeme olabilir. Yani daha önce üretilmiş tasarımıyla özellikle farklı bir malzeme olabilir, bir ürün olabilir. Bunlar kolay şeyler değildir. Hemen bir anda yapılacak şeyler değildir. Sizlerin de aklında olsun bu soruyu, hani evet bu zamana kadar herhangi bir şey olmamış olabilir. Özgün, üretilmemiş bir şey olabilir yani. Üretememiş olabiliriz daha doğrusu. Ama bu gelecek zamanda yapmayacağımız anlamına gelmez. Ama yapacağımız zaman da onu anlatmaya çalışıyorum. Araştırmacı olmamız gerekiyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Bilgiye aç olmamız gerekiyor. Bilgiyi iyi kullanıyor olmamız gerekiyor. Çünkü günümüzün en değerli şeylerden biri de bilgi. Evet, bakın bir sanatçı çizim yapıyor. Ya da bir grafiker diyelim. Kendine göre kullanıyor malzemelerini, materyallerini. Ve bakın tişörte bakın tasarımı geçirmişler. Başka bir tişört, başka bu orijinal diyelim. Başka bir tişört yapan firma korsan aynı renkte, aynı tarzda, aynı grafik çizim. Bunu sonuçta yapılmaz bir şey değil. Yapabilir yani. Ama bu kişinin hakkına girmiş oluyor o zaman. Ondan habersiz yapıldığı zaman ve bundan da para kazanıldığı zaman. Evet, bu ürün başkaları tarafından izinsiz kullanılsaydı ne hissederdiniz? İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Beğenildiği için sevinç mi? İzin alınmadığı için kızgınlık mı? Sen yaptın mesela. Öyle düşün. Ve tişört firmasıyla da anlaştın. Yani şu tişört yapan firmaya da dedin ki benim çizimlerimi artık paylaşacaksın. Anlaştınız işte o da sana dedi şu kadar ücret satıldığı kadar diyelim. Prim vereceğim, şunu yapacağım. Belli bir zaman sonra ürünleri sen sokakta görüyorsun ama tutulmuş diyelim. Gelirinin artması lazım. Firmaya gidiyorsun, diyorsun ki neden böyle oldu?
Firma diyor ki şu an bizim satışlarımızda böyle bir rakam yok. Şu kadar bir rakam, yani daha az bir rakam var. İşte o zaman ne diyorsun ki evet benden habersiz birileri bir şey yapıyor. Çünkü değerli bir şey olduğu için bunu başkaları da kullanmak istiyor. Ama kullanmak istiyor olabilirsin. Ama bu kullanmanı gerektirmez. Evet, sana ait olmayan bir şey hırsızlık yani işin açıkçası. Evet, kızgınlık mı diyor? Kızarsın tabii haliyle. Evet. Üzülsün de. Evet, bakın şurada <laughs> güzel bir resim var. Bakın. C ve R harfleri var. Bunlar ürünlerin üzerinde görürsünüzdür. Görmüşsünüzdür daha doğrusu. Bakın hırsızın çuvalının içerisine girmiş. Kopyalamayla alakalı. Bakın yine telif haklarıyla alakalı bu. Telif hakları kendi emeğimizle oluşturduğumuz ürünler için sahip olduğumuz haklardır. Kısacası. Kendi emeğimizle oluşturduğumuz, onu anlatmaya çalışıyordum aslında sunumun başından beri. Kendimize ait olan bir şeyi korumak. Başkalarının bunu telif hakkını elde ettiğimiz zaman aslında başkalarına şey gösteriyorsun. Bak bu ürün benim. Onun ispatıdır o. Sen benden habersiz bunu kullanamazsın. Ha, kullanabilir mi? Yine kullanabilir bakın. O zaman da senin şöyle şu hakkın olur. Ürününü savunabilme hakkı sana ait olduğu için nerede savunabilirsin bunu? Adaleti nerede sağlayabiliyoruz? Mahkemelerde. Tüketici hakları öyle diyelim ya da başka şeylerde. Özellikle mahkemelerde. Daha doğrusu. Evet. Oluşturduğumuz ürünler için sahip olduğumuz haklardır. Kullanma, paylaşma ve değiştirme gibi izinleri kapsar. Bu telif hakkı. Kullanma, paylaşma ve değiştirme gibi. Eserlerimizin izin verildiği kadar kullanımı sağlanır. Sağlar. Kullanımını sağlar. Eser sahibinin haklarını korur. Bakın eser sahibinin, yani bu ürünü ortaya koyan kişi kimse ya da kişiler onların hakları. Çünkü olmayan bir şey yapmış ya da olan bir şeyi değiştirmiş olabilirsin tasarımı. Bir farklılık getirmişsindir. Bunun da bir karşılığı olacak. Sen de bu karşılığı aslında karşılığa binaen hakkın korunuyor. Öyle söyleyeyim. Bu üretimine binaen ya da bu emeğine binaen daha doğrusu. Evet. Bakın barkodlar var. Bakın görmüşsünüz ürünlerde. Ürünlerin üstünde olur. Kitapta olabilir. Hemen hemen her üründe var bunlar. Barkod okuyucular girip bu numara şunları okurlar. Ona göre işte ürünün fiyatı bilmem nesi. Her üründe yani barkodun olması lazım. Şundan dolayı ürün legal bir şekilde üretildi demektir aslında biraz da bu. Yani şu firmaya bağlı olarak üretildi. Bak bu da o firmanın kayıtlarında geçiyor demek. Çünkü marketlerde görürsünüz ya da kitapçılarda görürsünüz. Alışveriş yapılan hemen hemen her yerde görürsünüz. Bu kişiler bu barkodları okuturlar. Hemen hızlı bir şekilde fiyatını hani bende var. Üretilen firmadan aldım doğru bir şekilde işte faturası var, şusu var, busu var. Resmi yani herkesin yani ilgili kişilerin daha doğrusu bundan haberi var. Telif hakkı konusunda sıkıntımız yok demenin biraz bir diğer ifadesi de bu. Tabi bunların da sahtesi yapılıyor. Bunu da söyleyelim yani. Yani Bu hepsi gerçek demek değil. Bunları dikkate alın yani, aklınızda olsun. Başkalarına ait ürünleri çoğaltmak, satmak yasaktır. Bu tür ürünleri barkod gibi koruma araçları orijinal yapar. Barkod olmayan ürün sahtedir. Ama onu da söyleyeyim, hani belki de şey diyebilirsin hocam. Yani barkod olan her ürün gerçek mi? Bak onu da söylüyorum. Yapıyorlar yani. Yapabiliyorlar. Öyle söyleyeyim. Ürünü üreten kişiye hiçbir dönüş yoktur. Mesela kapıya satılan kitapların yazara ve yayın evine bir katkısı yoktur. Söyledim bunları. Bu durum ürün ortaya koyma isteğini azaltır. Kendini koy. Normalde işte diyelim 1000 lira alma kazanman gerekiyordu. 100 lira kazanmışsındır. O zaman bir daha mesela kitap yazmak ister misin? Evet. Yeni ürünlerin ortaya konmasını engeller, sanat ve sanatçıyı olumsuz etkiler. Evet. O eskiden bunlar daha çoktu. Özellikle CD'ler, albüm deniyordu bunlara. Orijinal alınmıyordu. İşte korsan, işte internetten indiriliyordu. Şimdi biraz da bu video sitelerinin çoğalmasıyla bunlar biraz da farklılaştı. Evet. Korsana karşıyız. Bakın şu şekilde işte müzik yazardı üstünde direkt. Bandrol var bakın bunlarda. Bandrol önemli. Eskiden daha çoktu. Yani diyorum ya, şu an çok göremeyebilirsiniz bunları. Ama kitaplarda da olabilir. Bu ya da başka ürünlerde de olabilir. O bandrollere dikkat etmemiz gerekiyor. Yani herhangi bir aldığınız üründe de olması lazım bunların. Tabii şunu da söyleyeyim. Onların da sahtesini yapabiliyorlar. Yani şöyle kayıtlarda geçmiyor ama sonuçta göz bütün resmi kayıtları tanıyamaz. Sadece göz gördüğüne bakar yani. Anlatabiliyor muyum? Gözün gördüğünü sen onu gerçek sanıyor olabilirsin yani. Öyle düşün. Yapabiliyorlar yani. Evet. Burada hani filmden bahsetmiştim ya, vizyon muhabbeti aslında benzeri burada da var. Yani sen bir film çekmişsin. Senin sahneleyeceğin tarihten önce filmin yayınlanmış. O zaman kaç kişi sinemaya gider ki? Şimdi gerçekçi olmak lazım. Tabii bazı insanlar var bunları izlemek istemiyorlar ama sonuçta izleyen grubumuz da var. Bizlerin işte dikkat etmemiz gerekiyor. Yani sanata, sanatçıya saygı duymamız gerekiyor. Yani bir üreticiye daha doğrusu. İlla sanata sanatçı demeyelim de üreticiye. Sonuçta yani illa sanatçı olmaya gerek yok üretmek için. Çiftçi de bir üretici. Değil mi? Hayvancılıkla uğraşan bir kişi de bir üretici yani. Bilgi üretmekten kastımız aslında. Üretici. Evet, burada fark edilmeden kullanılan korsan üründen bahsedilmektedir diyor. Aslında onu anlatmaya çalıştım. Evet, bak o filmde kim bilir kaç kişi çalıştı ya. Yönetmeni ayrı, senaristi ayrı, yapımcısı ayrı, işte oyuncuları ayrı, işte figürasyonu ayrı, işte malzemecisi ayrı, taşıyıcısı ayrı, ışıkçısı, sesçisi, yani yüzlerce belki binlerce kişi çalışıyor. Onların emekleri gidiyor. Bu sayede. Evet, Telif Hakları Gov diye sitemiz var. Bakın, Telif Hakları Genel Müdürlüğü. Çünkü önemli bunlar. Önemli. Hem uluslararası çapta da önemli, dünya çapında yani. Eğitim amaçlı, ticari amaçlı kullanılmadığı takdirde adil kullanım sınırları içinde film izlenebilmektedir diyor. Eğitim amaçlı. Bakın eğitim amaçlı. Herhangi bir ticari kaygı gütmeden, yani para kazanma duygusu olmadan. Böyle söyleyeyim.
Kültür Bakanlığı telif hakları konusunda çeşitli çalışmalar yürütmektedir. Bu çalışmalar doğrultusunda telif hakları ile ilgili gerekli şikayetler yapılabilmektedir. Özellikle bu sanatçıların başlarına çok geliyor bu. Filmleri onlardan habersiz yerel kanallarda gösteriliyor. Ya da ölmüştür mirasçılarından habersiz diyelim. Yerel kanal ondan bir şekilde para kazanma düşüncesi. Ama ilgili kişinin yani telifin sahibi olan kişiye bir katkısı olmuyor. Bu. Bu da bir nevi dediğimiz gibi hırsızlığa giriyor yani. Eserlerin telifli olması kullanılamaz demek değildir. Bakın kullanmak için yapılması gerekenler vardır. Yani sen karşıdaki kişiyle yani telif hakkı kimdeyse o kişiyle grup anlaşman gerekiyor. O da şartlarını sunar. Şu şu şartlarda şunu şu kadarını kullanabilirsin. Diyelim bir komedi programı yapıldı. Sen ondan izin alabilirsin. Adam da sana diyebilir ya da gruplar, kişiler neyse artık. 3 dakika gösterebilirsin. Mesela maçlarda çok olur. 3 dakika gösterebilirsin anlaşma dahilinde. Bütün maçı göstermez. 2-3 dakika. Can alıcı nokta. Bütün maçı gösterdiğin zaman o zaman telif yersin. Yani ceza yersin. Adam seni mahkemeye verebilir. Yani grup, kişi, kurum neyse artık mahkemeye verebilir. Eserleri doğru kullanmak. Evet, eserin kime ait olduğuna bakmalısın. Eser sahibinin izin verdiği şekilde kullanmalısın. Bakın söylediğim şeyleri biraz daha derli toplu okuyalım. Eseri kullanmak için en azından e-posta ile eserin sahibine ulaşıp izin almalısın. Eseri kullandığında sahibine atıf yapmalısın. Zaman zaman söylüyoruz. Bakın videomuzda da kullandığımız görselimiz için yani bu sunumumuz için de Özgür hocamıza tekrar söyleyeceğiz. Evet, bir geri geleyim. Eğer gerekliyse eserin kullanım bedelini ödemelisin. Evet. Atıf yapmaktan kasıt şu. Bir eseri ya da eserin bir bölümü kullanırken eser sahibini ve eserin yer aldığı ortamı bildirmektir. Hani ben bakın şöyle bir bilgiye ihtiyacım vardı. Tam istediğim bilgi de şu yazarın şu kitabında ya da şu bilim insanının şu makalesinin işte şurasında vardı. Bakın onu siz bilin diyor yani okuyuculara. Bu bilgi bana ait değil. Anlatabiliyor muyum? Bu bilgi bana ait değil. Şu şahsa ait. Şu kuruma ait. Siz bilin. Ben sanki size benimmiş gibi yansıttım. O demek aslında atıf yapmak. Örneğin kullandığımız eser dergi makalesi ise yazarın adı, makalenin başlığı, makalenin yer aldığı derginin adının ve sayısının belirtilmesi gerekir. Evet. Bu yapmazsak yanlış yapmış oluruz. Evet, atıf örneği için sayfada Türk Dil Kurumu'na atıf yapılmıştır. Mesela buradaki tanım doğrudan alınmamış, kime ait olduğu ve nereden alındığı bilgisi verilmemiş diyor. Burada. Evet, adil kullanım. Eserin izin alınmadan kullanılabileceği durumları adil kullanımlar belirler. İşte eserin belirli bir bölümünü kullanmak. Eserin eğitim amaçlı kullanmak. Çünkü yazarlar şey yapabiliyorlar. Eğitim konusunda özellikle esneklik sağlayabiliyorlar. Yani diğer kullanıcılara sağlamadıkları kadar. Diyor ki işte eğitim için kullanacaksan hani sen biraz daha hakların fazla diyebiliyor. Yani diyelim bir videoda süresini daha işte 10 dakikasını 15 dakikanın yayınlayabilirsin diyor. Ya da kitabı diyor sınırsız kullanabilirsin. Sana kalmış hani para kazanmadığın sürece. Yani bilgi aktarımına yardımcı olduğun için sana böyle bir hak tanıyabiliyorum diyor kişiler. Diğer kişilere. Yani kitabını kullanacak ya da bilgisini kullanacağı kişilere, kullandıracak kişilere böyle bir haklar tanıyabiliyor bilgi sahibi. Evet, üreticisi ya da. Evet, eseri eğitim amaçlı kullanmak Söyledim bunu. Eseri ticari amaç dışında kullanmak adi kullanım kapsamında olabilir. Bakın yani sen para kazanacaksın. O zaman ona göre şartlar ağırlaşabilir bu sefer de. Evet, açık erişim. İşte ücretsiz veya açık erişim herkesin her yerde her zaman bilgiye erişmesini mümkün kılar. Kullanıcılar materyaller üzerinde değişiklik yapabilir ya da farklı materyalleri birleştirerek kullanabilirler. Mesela herhangi bir program. Diyelim bu bazı kısımlarını üreticisi açık sunmuş olabilir. Yani geliştirilsin diye. Çünkü bu şu demektir. Yani ben bu kadar yaptım. Belki sizler içinizden bazıları bunu öğrenip daha farklı benim aklıma gelemeyen şeyleri yapabilirsiniz. Size kalmış. Size sunuyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyorum. Mesela bazı yazarlar var. Kitaplarını internet üzerinden e-book format, PDF formatında ücretsiz sunabiliyorlar. Al diyor, kullan, sıkıntı yok. Ücret ödemene gerek yok. Herhangi bir sanatçı da yapabiliyor bunu. Eskiden mesela bunlar daha çok oluyordu. İşte indirmelerde sıkıntılar oluyordu. İşte albümlerin alınmasında konuşmamın bir kısmında söylemiştim. Şimdi mesela bir video sitesine verebiliyor. Oradan çünkü video sitesinden para kazanacak. Tıklanma kadar para alıyor. Şimdi biraz daha farklılaşabildi yani. Farklılaştı daha doğrusu. Ortamlar. Yaratıcı birliktelik diyor. Creative Commons dedi. Eserlerin sahiplerinin izin verdiği şekilde bakın kullanılabilecek lisans türüdür. Bakın CC, yani Creative Commons İngilizcesinden geliyor. Yaratıcı birliktelik sembolünün CC olduğu eserler telif hakları çerçevesinde kopyalanabilir, dağıtılabilir, düzenlenebilir ve birleştirilebilir. Esnekliği var yani bunun. Bakın birliktelik işte. Artık eserlerin kullanım haklarını daha iyi biliyoruz. Daha özgür üretebilir, paylaşabilir, başkalarıyla birlikte yeni ürünler ortaya koyabiliriz. Kendi haklarımızı bilmeli ve başkalarının haklarına saygı göstermeliyiz. Çünkü yarın bir gün sen üretici olabilirsin. Kendi haklarını bilmen o yönden önemli. Ya da sen birinin ürettiği bir şeyi kullanabilirsin. Orada da tüketici oluyorsun. Orada hem tüketici hakkını da bileceksin hem de o üreticinin haklarına saygı duyman gerekiyor. Böylece daha özgür, özgün, özgünden kasıt daha farklı. Daha yani sen olaya bir kitap yazıyorsun diyelim, bir roman yazacaksın. Farklı bir bakış açısı getirmişsin. Bir psikolojik roman yazdığını düşün ya da bir polisiye roman. Sonuçta bunun için kafa yoruyorsun. Ve bunun da bir karşılığı olacak. Diğeri senden kopya ettiği zaman sıkıntı olacak. Sanki kendisi üretmiş gibi bir de daha da sıkıntı olacak. Ve bundan da para kazandığı zaman mesela Özgür Bey'e ve Mehmet Bey'e teşekkür ediyoruz bu sunumlar için. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kolay gelsin. İyi dersler çocuklar.